Herkese merhaba. beş dakika Yeter'e hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyorum ya da ses kaydı e, yapmıyorum biliyorum. İşte taşınma sürecim oldu. E, görüyorsunuz artık arkamda farklı bir yer var ve yanımda yine e, biri var. E, bugün bir konuğum var. Böyle e, beş dakika Yeter'e dönerken bir konukla dönmek istedim. Demet var yanımda. Hoş geldin Demet.
Hoş bulduk Görkem.
E, Demet e, danışman. Biz e, birlikte e, de çalıştık. E, öğrencilerim de hatırlıyordur. Ben bir dönem rehber öğretmenlik yaptım. E, Demet'le birlikte rehber öğretmenlik yaptık. Rehberlik ve danışmanlık e, bünyesinde e, çalıştık. Ancak ben e, <laughs> kaçtım. E, yaklaşık kaç sene önce? beş sene önce rehberlikten kaçtım ve artık sadece felsefe öğretmenliği yaptım. E, Demet ise e, tam tersi danışmanlıkta kaldı. Hatta danışmanlıkta e, ilerledi ve artık e, özel olarak e, öğrencilere, gençlere danışmanlık hizmeti veriyor. E, bugün konuğum olmasını istedim ve şunu çok merak ediyorum aslında. E, ben arkama bile dönüp bakmadan kaçarken Demet nasıl e, danışmanlıkta kaldı? E, yani benim yapamadığım neydi ve Demet ne yaptı? E, bu işin hani bir sırrı var mı? Varsa ne? <laughs> Demet'e bunu sormak istedim. Bu yüzden bugün konuğumuz oldu. Bu arada arada Chappie ya da Freud e, kameraya çıkabilir. E, ikimizin de kucağında şu anda <laughs> köpek var. O konuda da e, bize hoşgörü göstereceğinize eminiz. Ben çok konuştum. Demet sendeyiz.
Evet Görkem, beni e, konuk olarak davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Rica ederim.
E, sorduğun soru o kadar zor ki hani buna tek bir e, cevap vermem mümkün değil gerçekten. E, yani birçok sebebi var. E, öncelikle çok e, sabırlı bir insanım. <laughs> E, çocukları çok seviyorum. Eminim ki benzer özellikler sende de var ama e, ebeveynlerle, özellikle çocukların anneleriyle <laughs> belki de iyi anlaşıyor olmam, e, kadın kadına konuşuyor olmamızın büyük etkileri olabilir.
Hmm,
Bu bir sır.
olabilir. Evet.
E, <laughs> şaka bir yana, e, tabii öğrencileri çok seviyorum, eee, ve bu işten zevk alıyorum.
<laughs>
Eee, çok fazla eee, bağ kurduğumuz eee, güzel kalpli çocuklarım var ve onlardan aldığım eee, enerji bana eee, güç veriyor sanırım. Eee, onlarla yaptığım özel paylaşımlar, eee, onların sorunlarına dair eee, paylaşımlar ve benim o sorunlara eee, Bulduğum çözüm önerileri sanırım bana iyi hissettiriyor. Eee, dolayısıyla, eee, bu haz, eee, beni, eee, bir şekilde ayakta tutuyor ve bana güç veriyor.
Güzel.
Eee, sanırım, eee, en, eee, temelde, eee, en basit hâliyle bu şekilde özetleyebilirim.
Yani böyle o halde e, tabiri caizse sana vampir desem olur.
<chuckles> Olur.
<laughs> E, gençlere, çocuklara verdiğin mutluluktan besleniyorsun yani.
<laughs>
Oh, güzel.
Evet, evet, kesinlikle bu bir cevap olabilir.
<laughs> Vallahi açıkçası Demet, ben e, eskiden rehber öğretmenlik yaptığım öğrencilerime açık açık şunu söylüyorum.
<laughs>
Bakın benim sakallarım beyaz ve bu sizin eseriniz. <laughs> Yani benim sakallarımı siz beyazlattınız diyorum.
Ama beni çok genç kılıyorlar.
Ama görüyorum ki e, <laughs> e, aramızda sadece dört yaş olmasına rağmen e, aramızda böyle on dört yaş va- e, fark var gibi gözüküyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Demek ki Demet gerçekten e, danışmanlık yaparken kendini gençleştiriyor.
<laughs>
Ben o treni kaçırmışım. Ben işin sırrını biraz e, burada buldum.
Üzgünüm.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Doğru. Bu arada hani evet kamera önünde nasıl görünüyoruz bilmiyorum ama Demet benim çok eski arkadaşım. E, beraberken de çok keyifliyiz. Ve burada açık açık söylemem gerekirse ben hayatıma dair birçok şeyi de Demet'e gerçekten danışırım. Yani e, bu sadece öğrenci ya da e, eğitim danışmanlığı değil, Demet'in verdiği tavsiyeler e, benim de e, işime yaradığı, yaramaya da devam ediyor birçok açıdan. E, e, bu arada yirmi saniyemiz kalmış. Heh, evet, Freud ve e, Çapi e, şu anda <laughs> Demet'in kucağında. Evet Demet'ciğim, kapanışı senle yapalım.
Eee, ya, çok keyif aldım, eee, çocuklarla beraber. Eee, bir beş dakika yetmez ama <laughs> eee, en azından, eee, başka beş dakikalarda, eee, daha güzel sohbetlerde buluşabileceğimizi düşünüyorum.
<laughs>
Eee, çok teşekkür ederim, eee, Görkem.
Ben teşekkür ederim katıldığın için.
Eee, desteklerin için de çok sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.